Şöyle de çek, suyu da çek. Bizi de çek. İsmail'i de çek.
Kendimi çekeyim.
Kendini de çek. <laughs> Biraz da ben çekeyim.
Beni de çek.
Evet. Dur sizi de çekeceğim.
Fotoğraf çek.
Tamam. Bebeklerim bak. Anam dedenin işaretini de yapmış. İsmail sen de bak.
<laughs>
Aferin. Ay, ay ışığında da gölün güzelliğine bak.
Ay.
Nasıl vuruyor?
Ne? Göle mi?
Evet. Fıstığım, Uğur böceğim, İsmail'im.
Mavi. Wow. Wow.
Aferin.
Woohoo. Uh-oh.
Hı.
Uh-oh. Uğur böceği gibi yaptım baba.
Yok öyle yapma Hira.
No, bu uğur böceği yapıyor. Bir tane bundan yapıyor.
Hı. Tamam.
Ben de son.
Haydi Tayyip Dede ile Devlet Dede'nin şeylerini de yap.
Ben yapacağım. Arı.
Hiranur.
Arıyı da çek.
He. Tayyip Dede ile Devlet Dede'nin şeylerini de yap, işaretlerini hadi. Hadi ha. Hiranur ya yapsana. Tayyip Dede ile Devlet Dede'nin işaretlerini. Hı.
Işıklar göz. Ne müzik?
Diyorum ay ışığında da göl ne güzel gözüküyor Kadriye.
Dur dedim.
Aynı gündüz gibi gözüküyor.
Ne?
Diyorum ay ışığıyla aynı gündüz gibi gözüküyor göl.
Baba bir arı uçtu önümüzden.
Ha mutluymuş.
Bir tane fare geziyor baba.
Hı.
Fare gezdi. Fare var.
Tamam. O fare değil anam, ne faresi ya.
Fare var. Baba. Baba.
Ne oğlum?
Ben oturdum.
İyi hadi gidiyor tamam.
Hayır ben hadi.
Hadi o eve girek, hadi geç oldu.
Hadi hayat.